Selam arkadaşlar, kanalıma, yeni, kanalıma ve videoma yeniden hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta Mortis ile birlikte Türkiye sıralamasına girmeye çalışıyoruz. Şu anki kupam e, bin doksan dokuz ve amacım Türkiye sıralamasına girmek. Bir bakalım kaç kupa. bin iki yüz elli idi galiba. bin iki yüz elli üç. Tamam. <clears throat> Ya hiç değilse bin iki yüze kadar kasarız. Sonrasında başka başka videoyla gösteririm. Hmm. Şunu evet. Maça girdik girmesine ben yine oyunun sesini açmadım. Normalde şarkı dinleyerek oynuyorum da arkadaşlar. Şu anda hiç açasım yok. Burada ultim var, alırım seni hem de çok pis. İkinize birden. Hop, hop kaç. O beni yer, kaç. Ya. Bazıları bot, bazıları pro oluyor. Mesela şu anda niyeyse bot geldi. <gasps> Kanka sen ne yapıyorsun orada? <clears throat> Gözükmüyor. Oğlum. Alacağım, alacağım, alacağım. Çekil kanka, çekil kanka. En azından bir dört yük olduk. İyi ilerliyoruz. Adamın ultisi ve üç yükü var. Kaç. Bence bence en iyisi. Bak bunlar pro işte. Bunlar bunlar öyle bot değil. Siz niye bana geliyorsunuz? Ulan nasıl aldın? Ultisini kazandı. Allah'ım ya. Üçüncü olsam eksi yiyeceğim. Gelme. Adamın hızlı hareket etme şeyi var. Adamın yanından geçtim. Yedi yüklü adamın yanından geçtim. Tamam, ben sana saldırmıyorum. Ben diğerine saldırıyorum. Korkudan aksesuara bastım. Hop hadi. Hadi bir şey başarayım. Bir şey başarayım. Bir dakika, kim kazandı? Neyse. <clears throat> Kaç kupa? bin yüz yetmiş mi? <laughs> Korktum. bin yüz yetmiş ne ara oldu diyecektim. La ekran ters döndü. Heh, düzeldi.
Bazılarının adı gözüküyor. Normalde gözükmemesi gerekiyor. Hmm. Ya da bu. Hareket hızı çünkü bana daha çok şey verebilir. Avantaj. <clears throat> Avantajım daha fazla olabilir. Ya! Adam üste kaçtı sandım ben. Surge'a dalmak istemiyorum. O Grom'muş. Ben nasıl Surge sandım onu? Bak adamın yanına gideceğim. Merhaba kanka. Duvarın arkasındasın dostum. Hayır, değmeyecek. Hiçbirinin değmemesi lazım. O kaçan at. Ne diyor? Üçüncü mü oldum? Üçüncü olayım lütfen. Heh. İyi var, eksi yemedik. Waffle kaç oldu ya? Alamıyorum. Hmm, kostüm mü değişsek ya da değişmesek, değişmeyelim. Frank'i de kasmak lazım. Frank'e bir bakabilirim. Frank'de kaç? Yani Frank'de pek zorlanmazsam bakacağım. <clears throat> Yani pek zorlanmazsam oynayacağım Frank'le. Aa, Frank bin yüz yirmi üçmüş. Frank'le iyi kasabilirim. Mortis kadar kolay değil. Frank zor. Kulübe gelmeyi unutmayın bu arada. Şu anda kuzenim var. Bir de ben varım. yirmi bin olduktan sonra alabileceğim herkesi. Şu anda davet atanları reddedeceğim. Neyse oynayalım. Sessiz konuşmam lazım. Uyuyanlar var. Video beş dakika oldu bile. Ben yine ses açmadım. Çok unutkanım, niye böyle? B on iki eksikliğim var. Kalkan, hasar koruyucu, geçici kalkan. Heh, tamam. Kalkan iyidir. Bir de hasar koruyucu. Yani adam tam bana saldırırken şey yapması sinirlendirir beni. İşte. İşte bu yüzden, bu yüzden onuncu mu oldum ben? Yo, on iki eksi ne? bin yüz kupaya düştüm. Daha sıralamaya gireceğim bir de ya. Değiştim.
Hmm. Hadi be, bir kişi lazım. Hı. Geldi bir kişi. Sağdaki adam Red Dead Redemption'daki adama benziyor ama Bull. Bull'un yeni kostümü Red Dead Redemption'daki adama benziyor oynattığımız. <clears throat> Abi sakin. Sakin. Sakin abi sakin. Hayır. O, o birbirinin adı ne? Birbirinin adını göremedim. Baba Piro Valdo. Baba Piro Valdo. Atayım. Kaçayım. Aksesuar. Ya Leon sal. Of ya, Leon gelmese. Ya canı bir adamı öldürürsünüz onda. Heh, aferin. Ya Bibi senin ayaksızlığına tüküreyim ya. Of Bibi. La. Neyse almayacağım. Şimdi alacağım. Atacağım. Ben şimdiden botluğumu konuşturmaya başladım. Şimdiden hem de. Atayım. Abi yeter yeter. Dynamike sen de bir oyna. Bir şeyler yap Dynamike. Bibi. Ya. Atayım şöyle. Hadi. La bir şey lazım. Ulti lazım. Hiper var, ulti yok. Hadi be Bibi. Dynamike sen de bir şeyler yap. Ben atayım şuraya mermimi. Abi. Sen bize mi hava atacaksın? Öyle atlaya zıplaya bize hava mı atacaksın sen? La gol atamıyorum. Leon görünmez olmuş. Ya ultim bir daha nasıl dolmuyor? Atsanıza. At Dynamike. Ya top bana gelmedi. Arabadan atladı. Arabadan atlama. Al topu. Ne yapıyorsun? Ya atsana. Al işte.
on bir eksi diyor oğlum, bak harbi sileceğim şu oyunu. on bir eksi diyor. Bir de hediye veriyor, umurumda mı? Kapı açıldı mı? Bakalım. Galiba açılmamış. Dur lan, bu ne? Hay senin ben. Zaten yarım saatte giriyor dükkana da. Açılmamış. Şundan alsak var ya mük olacak. Ya biz kasıyoruz ama düşüyoruz. Kasıyoruz ama düşüyoruz. Çıldırmalık. Mıldırmalık, cıldırmalık. Alık alık. <clears throat> Bu video galiba şu anda e, pazartesi günü on Kasım. Tamam ya. on Kasım'da videoyu paylaşırım veya dokuz Kasım'da. Yani dokuz Kasım'da paylaşacağım ya. Yarın işte. Şu anda cumartesi dokuz Kasım'da paylaşacağım. Şöyle bir atlasam bir şey denesem. O ultiye atmadı ya, pişman oldu adam. Ya gelme. Onun canı nasıl fazla? Alayım ben seni şöyle. Semsert sanki mermer. At be o golü. İkinizi de vurdum. Tek. Yes. Ne diyor oğlum? Ya bir de tutu. Ya abi. Çok iyi hareket yaptım ama son anda tuttu ya. Mortis'e sinir oldum. Çok. Aldım onu da. Sakin. Tamam hadi. Fang alırsın. Ultisini atmadı en azından Fang. La Fang gol atacaktım. Neyse Fang attı. Ya ultisi olmasa öldürmüştüm ben onu ya.
Yendik. Ya bir başarım olması gerekiyordu. Ya bence binden fazla kupamız olduğuna, o kupam, kupamın olduğuna şükretmeliyim. Çünkü ben Edgar'ı bin kupa yapmakla ne kadar uğraştım biliyorsunuz. Edgar'a o kadar uğraştım ama Mortis'le, yani Edgar'a o kadar uğraşırken bende Mortis yok. Mortis bile yoktu. <clears throat> Sonra Mortis'i bir çıkardım. Kastım kastım kastım. Edgar'ı saldım. Böyle oldum işte. Yani insan çabalayınca bir şeyi başarıyor. En azından deniyorum yani. Çok zor kişiler de gelebiliyor ara sıra. Oğlum Bibi o ne biçim pas? Ayaksızlığını konuşturuyorsun sen. Ben de böyle atarım. Ben sen öyle bana şekilli şükürlü pas verirsen ben de böyle gol atarım. Şekilli şükürlü bir de ultisini atıyor hiperli. Kanka koşuyorum, pas verin. Pas verin dediğim anda öldüm ya. Bu arada benimkilerin ikisi de gelmiş. Gol yiyecektik. Abi. Ya. Kim gol attı lan? Top kendisini gol attı galiba. Aksesuar gitti, ulti gitti. Ben ne yapayım? Ben hala buna dalıyorum yanlışlıkla. Al işte. Al işte. Hiper ultisi var Fang'in. Bu arada hepsi hepsi öldü. Ya yapma. Yapma lütfen. İyi ayaksızmış Mortis. Gol mü? Kanka sıkıştıralım. Öleceğim. Hadi be bir şey yapın, yenilmeyelim. Bu maçı yeneyim bırakacağım. Lan. Ya yemeyin. Ya kapat ya. Başka zaman kasacağım. Sinir oldum şu anda, dinlenmem lazım.